Girdik arkadaşlar. Yarın sonuna girdik. 2 saat bekliyoruz. Şimdi süper bir şey alacağız. Ama hesabımı da sıfırlayacağım. Ama ilk önce babamın şirket hattındakini onu 6 seviye yapacağım. Yapacağım, cam cam oynayacağız. Caz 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 caz. 2x alım anasını satayım bir de. Kalk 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 kalk. Oğlum. Oğlum götüm kadar paket. Ana. Dondu oğlum o. Kafa topu çökecek birazdan amına ümminle. Bu niye takımdan çıktı sandım? Bu niye? Benim sese bak. Niye? Ay takım biletine sıçayım ya. Hiç kimse mesaj göndermiyor. Ben böyle şey. Salak gibi kaybediyorlar bir de ananı. Bir dakika. Şimdi dur dur dur. Arkadaşlar şimdi dur. Acaba şey mi yapsak? Sıfır, sıfır. Oğlum 100.000 gidiyor ya. 100.000 euro gidiyor. Kalk kalk kalk. Şu Vapur karakterin yüzünden kafa topunun ağzına var ya. Ya bu karakter gelmeseydi ben ne yapmayacaktım o işi. Geldi. Geldi. Özel karakter bir de. Ulan ilk seviyede ne taşlak mı geçiyorsun oğlum benimle? Git bir şey yapmış ya. Evet arkadaşlar, hesabımıza son kez gördük. Ve o an geldi. Evet, o an geldi şu an. Ama babamın şirket hattından 6. seviye olana kadar bekleyin. Evet arkadaşlar, yaptık. Yaptık. Evet. Gidiyor. Gidiyor hesabımız gidiyor. Şu an alacak gibiyim yani. O hesaba neler emekler verdik ama neler emek verdik. Eminim. Gitti. Gitti. Yine hesabımız gitti. Yani şu an alacağım yani. Hesabın ne emekler verdim ben. Birinci seviyeden 10 seviye ama gitti artık hesabımız. Görünümden yaşlandı. Öyle öyle güçlü bir hesapmış ki bu yani. Gitti.
Kafa topu. Demek ki kafa topuna başladığımızda da böyleymiş. Hatta hatırlamıyorum yani en son E yaptık olmadı. Bu oldu. Gözümden hala yaşlar damlıyor ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu bir 20 şey 10 seviye falan yaparım. Bir dakika. Oğlum burada Delon Player yazıyor. Babamın şirket adından. Delon Player ne demek lan? Onu ne oldu? Gerçekten hesap gitti. Allah kahretsin ya. Alacağım yani. Ulan bir tane gol atmışız. Gözümden hala yaş damlıyor. Yeter. Allah ne oluyor lan? Çarptı elim yok. Gelsene lan kafana sıçacağım. Arkadaşlar ben bunu 10 seviye falan yapayım da öyle. Nasıl durduracağım? <laughs> Arkadaşlar şey gelme biraz zor dedim. Biz de fotoğraflarıma bakacağız. Şimdi nerede o fotoğraf? Nerede lan? Hem videolar. Ben bunları gülmekten ölüyorum. Ay bakın.
O zaman. Oha götüm acıyor, götüm acıyor. Arkadaşlar.
<laughs>
Baş. Hadi gidelim tuvalete.
Ben bir ara tuvalete gidiyordum, bu videoda pıtı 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 ses çıkmıştı o yüzden.
Çocuk ilaçlarını unuttum.
Sinan orada pıtı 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 diyor.
Ege'yi çekiyor.
Al bakayım telefon. <laughs> Kıçımızı sallamazsak olmaz. Dersine hoş geldin.
O zaman. Dur, dur. Arkadaşlar çiğ gidip geliyorum.
Orada
Git kral.
git.
Götümü ye. Götümü ye Mercedes. Şöyle tuvalete gittim götümü ye. Bokumu ye. Çekme. Ne çekme? Götürme. Haydi gel makarna. Ya vurma.
Hadi.
Vurma. Hadi gel Mercedes.
Koltuğa yatacağım ben.
Haydi gel. Gel gel. Haydi gel Mercedes.
Aha telefon düştü.
Gel Mercedes. Gel gel. Götümü ye. Gel gel. Götümü ye. Dan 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 dan.
Çınar!
Dan dan dan.
Sinan çıkmıyor.
Dun.
Dur gerçek.
Gerçekten işedim var mı?
Ben niye burada diyorum? Allah beni davul etsin inşallah. Bak gibi bir video açar.
Bir de çekelim. Böyle koyacaktım.
Ama
Tezgah lan bu. Tezgah lan. <laughs> Tezgah lan bu.
Arabamı kafede al. Göremedim sana feda.
Tezgah lan bu.
Oğlum bir durun. Oğlum bir durun. Götümü ye, götümü, götümü ye.
Oğlum altıma işeyeceğim lan.
Altıma işeyeceğim.
<laughs>
Gel bakalım. Oğlum götümü ye. Ya.
Ortada mı
Arabamı kafede al. Göremedim insana.
Evet al.
Habra habra. Onlar benden
<laughs> Gelişine buraya götüne.
Habra.
<laughs>
Arabamı kafede al. Göremedim sana feda. Onlara benden.
Bekle birazcık da şuradan çekelim.
Ben ne yapıyorum acaba burada arkadaşlar?
Haydi gelin. Haydi gelin.
Ananı koltuk sallanıyor lan. Kaçıyor. <laughs> Aa, kötü. Ay seni kötünü fıstılar.
Bekle sıra çek. Arabamı kafede al. Göremedim insana feda. Götün yiyorsa beni
Ya hayır hayır.
Nasıl atlıyorum şimdi avuzitten kılıbacak severlerim.
Evet. Ve
Nasıl atladım değil mi? Avuzitten kılıbacak.
Arkadaşlar buraya geçmeyelim.
Arkadaşlar.
Bu video kısa.
Gene gene.
Aa, doğru.
Yaşlı imam. <laughs> Bir bak. Halay. Halay keyfi.
Ya yapma.
<laughs> Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Güzel dans edin oğlum. Güzel dans edin. Ya Sinan yapma.
Ya
Telefona abur cubur diyor gerizekalı.
Şöyle koyayım.
Anladın mı?
Sinan sırtıma çıksana. Sırtıma çık diyorum. Sırtıma çık. Bismillah.
<laughs>
Araba, sarıyor, arabaya, araba.
O da benim
Hadi, hadi ya, hadi bana.
Bekle. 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 Ya bekleyin bir
Abi burada 2 saat sonra
Anahtarın sihirli sihir sihir si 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 sihir si si
Hadi Allah.
Ortalık karışık.
Money. Ay. Araba, sarıyor.
Mini mini canavarı ismini.
Ya Allah.
Mini Allah ne oluyor lan?
Ne yapıyoruz? Allah size ceza versin.
Çekilin, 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 çekilin.
Hayır,
Bakın şöyle. Durun, atlamayın oraya oğlum.
Arkadaşlar ben bunları bir daha izleyeceğim. Şu şarkı izleyeceğiz. Bir daha. Şaka. 2 dakikalık.
Herkese söyle bunu. Yardım edin, kaldı.
Hiç gülmüyorum arkadaşlar orada. Törp gibi. Anana avradındaki düşeceğim lan.
Biz gidiyoruz ama. Oha, götüm açıyor, götüm açıyor.
Götüm acıyor. Aa, yastık.
Arkadaşlar.
Bye. Hadi gidelim tuvalete.
Niye?
Ay, çocuk ilaçlarını unuttum.
Nasıl bunlar da?
Ege çekiyor.
Ananı arıyor. Ananı.
Dur.
Ağzını.
O zaman.
Karıyı.
Dur. Dur, dur. Arkadaşlar çiğ gidip geliyor.
Git kral. Götümü ye. Götümü ye ben seni. Şuradan tuvalete gittim, götümü ye. Bokumu ye. Çekme.
Ne çekme.
Götürme. Haydi gel bakın.
Arkadaşlar çok uzun olacak. Şimdi biz yerleşeceğiz.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Allah size ceza versin.
Ay, çekilin, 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 çekilin.
Hayır hayır.
Bakın şöyle. <laughs> Durun, atlamayın oraya oğlum, o kamera gider. Bakın şimdi dans çekeceğiz, dans çekeceğiz.
Başladı.
Gelin de.
Dans çekeceğiz.
Bekleyin şunu kapatayım.
Halay çekeceğiz sanki.
Bekleyin oğlum. Bekle, bekle. Ana, telefon gidiyor oğlum.
Ben çektirebilirim.
Bekle, telefon çek. Ya oğlum telefon. Abi görüyor hocam bir gitse. Oğlum ben
Arkadaşlar.
2 saat orada olmuyor saçımı. Ben sana öğretmenim ulan.
Sana amanım şunu.
Aman.
Bak gözüküyor.
Evet gözüküyorsun. O nasıl bir atlayış?
Şimdi tam.
Sıra bende.
Sıra Sinan'da. Sinan atla bakayım.
Atlayayım mı?
Atla.
Yok atlama.
Olmadı olmadı.
Tamam ana. Oğlum telefon, oğlum televizyon düşecek şey hadi.
Sıra bende.
Ben çek. Tamam hadi Ege.
Sinan çeksin. Başla.
Ya bana ne?
Oh.
Şuna niye
Çocuk yatağa çöktü çöktü.
Çınar, Çınar, çıkmasın abi. Sen kendini mi çekiyorsun?
Arkadaşlar çocuk yatağı kırdı. Yataksız kaldılar. Benim 2 milyon 500 milyonumu verip onlara yeni bir yatak alacağım da götüme vurmazsın. Vurma.
Arkadaşlar şunu da izleyelim.
Çınar ver de seni çekeyim.
Al.
Ara.
Ben de Atlasana.
Ben Dedo diye biri arıyor. Dedo. Anne duşuma diyorum.
İsmi de Doşum. <laughs>
1-0.
Bu arada sağ stadyumda maç başlarken topu alırdı gol.
Ben konuşmuyorum.
Umut Ege gene topu alırdı 2. 2.
2-1 mi?
2 2-0. Orada Ege gol 1. 2 1.
2.
2-1. Hakemim.
2-2. Biraz çalım atsın ama.
2-1.
Çalım atmayı bilmiyorum.
Bu arada Serkan. Serkan. Ege Serkart ve Ege Serkart çıkıyor. Ege Serkart çıkıyor.
Ben oynamayacağım. Yerime başka biri gelsin.
Ege Serkart.
Hocam.
Ege Sarıkart.
Ölüyor çocuk. Ay. Ama oynayamayacağım.
Bu arada sağlık ekipleri
Ayağıma vurdun.
sağlık ekipleri oyuna gelecek mi bilmiyoruz.
Gelmeye
Çok kritik durum ama hakem Sinan yere düşen oyuncunun yanına gidiyor. Ne oldu oğlum sana?
<laughs>
Hadi.
Gözüne vurdum.
Bu arada herhalde canı acıdığı için mi bağırıyor bilmiyoruz neden.
Allah seni kahretmesin, kulağım gitti.
Al penaltımı çek.
Ve Umut abi ve hakem Sinan penaltı verdi. Ahmet'in Kırmızı Spor penaltı kazandı.
<laughs> Akıllı bacak.
Nerede çekiyor penaltıyı?
Nerede çekecek? Hakeme vuruyor ve Sinan'a da sarı kart ve topu ağlarda.
Ay ayağını çekseydin oradan.
Sinan sarı. Sinan sarı sarı kart. Sinan sarı kart.
Sen de kucağına benim mi suçum?
<laughs> Of şimdi durum 2-2. Umut Ege, Umut Ege, Umut Ege, Umut Ege, Umut Ege. Umut Ege, Umut Ege vurdu.
MG.
Telefon düştü. Top şimdi Umut Ege, Umut Ege çalımlarla geldi. Şut 3-2. 3-2. Umut Ege 50.
Ne çıktı? 12, 12, 2, 13, 16'ya 2, 18'e 2, 20'ye 2.
Çınar'ın bakışı.
Tam da 99 golü. Bu da 100. gol.
Birinci 109.
En son bir gol kaldı.
Ve durum 999 0. Peki.
Hayır 99'a.
Bakın. Şut gol. Ve maç bitti.
Hadi.
1'e 2. 1'e 2 maç bitiyor.
Ve Kuzey, Ege bir dakika, Sinan bir dakika konuşsana. Kuzey Çınar'ı.
Gol. Maç başlamış. Gol atmışlar.
Ve Kuzey Çınar'ı. Ve Kaptan Stadyumunda maç başlıyor.
Gol o. 59 dakika. Son 59 dakika.
Ya Ege ya.
Hadi.
Kaptan Stadyumunda yani Kuzey Çınarı Stadyumunda maç başladı. Bakalım nasıl maç geçecek ve iyi günler izlediğiniz için.
Bu şey diyeyim mi? Maç devam ediyor. 35. dakikada.
Değil. Değil değil. Of ya olmadı. Allah'tan olmadı.
Hakem sarı kart.
Ne?
Ege sarı kart.
Oğlum ne yaptı? Hocam ne yaptı? Hocam.
Ege sarı kart. Ege.
Hocam ne yaptı?
Ege sarı kart kaldırdım. Arkadaşlar siz de görün. Sarı kart.
Manyak ya.
Sarı kart. Ege Çınar penaltısını kullansın hemen.
Oğlum ben penaltı mı? Aa penaltı kazandım oğlum.
Beleşten.
Penaltı kazandım. Penaltı kazandım hocam. Penaltı.
Çınar penaltı kazandı.
Abi penaltı kazandım bak.
Kılmacık stadyumunda.
Hayır ben söyle.
Yap.
Yapsın yapsın.
Yeşil kart da.
Yaptım.
Tamam getir.
Hadi geliyorum.
Ver.
Maymun gibi oradan oraya zıplıyor.
Verdim. Ha.
Hoppa.
Aa, direkt. Ananı. Ah beşlik yedik. Gol! 2-0. Çınar hiç sen hep kaledesin.
Aa, düştüm.
Ayağım kaşındı oğlum.
Kırmızı kart.
Ya ne?
Çınar'a.
Hocam ne yaptı? Oyundan çıktı. Ya ya.
10 dakikalığına.
Ya.
2 dakikalığına çıktın. 1, 2, 3. Başladı maç. Çınar oyuna geri girsin.
Evet senin gol.
Yeşil kart nerede? Yeşil kart.
Ya hayır ne yaptım hocam?
Yeşil kart demek yani oyun 5 dakikalığına dursun demek.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun 5 dakikalığına dursun. Şimdi herkes çelme takmak yasak, yumruk atmak yasak, omuz atmak yasak, topa sert vurmak yasak.
Çekmek,
O da yasak.
Üstüne atla lan.
O yasak değil işte.
Oha yasak.
Tamam, başlayın.
Üstüne atlamak kadar her şey serbest.
2-3.
3-2 olmasın o?
3-2 oğlum.
Çınar'a fotoğraf çekiyorum. Ege'yle fotoğraf çekiyorum unutmayın diye.
Tövbe yarabbi.
Kaç?
4-3 ben yeniyorum.
Ay 4-2 4-2 oğlum.
4-4. Benim güzel ayı. Size birazcık da ayağımla tanıtayım.
Ya ben mi yeniyorum?
Benim bu güzel ayağım çok güzel bir aşktır.
Allah kahretsin.
Hadi maça devam edelim.
Hadi hadi.
Sarı kart.
Ya ne yaptım?
Çınar'a sarı kart. Ege penaltı kazandı.
Ya Sinan sen hakem değilsin ya. Sen hakemlikten anlamıyorsun. Benim bakış.
Burada gol değil. Bu işte oldu.
Ananı.
Ne vuruyorsun? Penaltı. Ege. Çınar'a Ege'ye verdim.
Baba.
Ana bak.
Çınar çek. Ege'ye verdim.
Şu abur cuburları atsana.
Çek Çınar.
Çabuk düşüyor.
Tamam ben geliyorum.
Tamam gel.
Burada bu sayılmaz, canım istediği için kaldırdım bunu.
Ya Sinan sen hakem.
Canım istediği için kaldırdım.
Ya ben hakem.
Sayılmıyor canım.
Nasıl bir bitiş lan, bir bok anlamadım.
Ve bekle, maç goller sıfırlandı.
Arkadaşlar.
Şimdi Ege'de Ege ne oldu anlamadık. Ege.
Maç maçın
Ege geldi. Ege çalım attı. Ege olmadı. Çok kötü olmadı. Nwakaeme çok kötü vuruyor.
Vakemi geldi.
Emegaro çok kötü vuruyor.
Taça gitti top.
Sinan'ı o geldi olmadı.
<laughs>
Sinan bir daha geldi şut. Olmadı. Yerde kaldı. Ege sarı kart. Ege sarı kart.
Çok ya.
Baba karası topu ağlarda gol aldı. Ben hakemin dediğim şeyler oluyor.
Üstüm lan.
Şimdi Sinan'la Sinan geliyor. Penaltı kullanacak bir de.
Abi sıkılıyor.
Sinan geldi. Sinan Allah seni ne yapmasın Sinan. Sinan şut olmadı. Hakem
Tak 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 tak.
penaltıyı tekrar anlatıyor maçın hakemi.
Abi sıkılmayacağım bu. Abi sıkılıyor.
Maçın hakemi Kuzey Çınar Çetinsal.
Tamam baba. Ta taç.
Hakem penaltıyı tekrarlanmasını istiyor.
Bunu açayım mı? Yoksa bu bittikten sonra mı içeceğiz?
Tabağa koysana şu içine.
Şu an burada olmadı. Ege geldi.
Ama buradan yeriz. Boş ver tabağı.
Ege Ege.
Ya baba tabağa koy.
Ege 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 Ege.
Uza.
Çalım çalım Ege çalım.
Uza uza uza.
Bunu?
Onu da aç ama tabağa koy tabağa.
Çalım Ege Ege çalım olmadı Ege. Çok kötü. Çok kötü
Sigara şey Beyni gitmiş.
Ege şut ve gol!
O nasıl bir gülmek? Ege, Ege şimdi geldi Ege taça. Çarpacağım. Çok kötü vuruyor Emegara. Taça gitti top.
Ve gol değil.
Bu arada olmadı. Aha, şimdi benim en sevdiğim videolara geldik. Getirdim.
Tamam.
Sırtım kırıldı.
Sinan bir gelsene.
Oğlum ben niye karpuz kafalıyım?
Olmadı.
O nasıl bir gülmek?
Abi gelsene.
O nasıl bir ses lan?
Bırak. Filiz in in. Korkuyor. Nerede bu ya? Sus. Aha yeter.
Ha, bunları mı koydun buraya?
Hı hı. Hepsini koy.
Sinan abi gelsene.
Baba kulaklarını bak.
Hepsindedir.
Sinan gelsene.
Bir gelmesene.
Şaka.
<laughs>
Ya. Şaka. Ya. Böyle şaka mı olur? Allah seni de.
Allah seni.
Kestik.
Durun arka.
Bağırma bir oğlum be, niye bağırıyorsun ya?
Telefon yere düştü. Takarım herhalde. <coughs> Şu son iki videoya bakacağız.
Demeyi unutma.
O nasıl bir demek lan? <laughs>
Hadi. Çekiyorum ben de seni. Çekiliyorsun. Bekle geliyoruz.
Oğlum yavaş ya.
Çok mu fazla olacak?
Evet.
Bekle Sinan beni çek. Çekiyorum. Çekiyorum. Ne kadar?
İneceğim ya oraya kadar şey. Allah! Kayıt bitti.
Arkadaşlar video bitti.